Efendim, yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Gününüz aydın, ışık, bereket dolu olsun. Bol farkındalıklı bir gün diliyorum sizler için. Efendim, bugün sormak istiyorum. Aklınızdaki kişilerin size dair bu duyguları nedir? Bir özlediler mi size? Yani size göstermedikleri duyguları aslında nedir? Şunları bir görelim, fark edelim istiyorum. Enerjiler her gün değişiyor biliyorsunuz ki. Öyleyse sizler için en doğru bilgileri alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Evrenin dili, sistemin dili olarak sizlere bu mesajı doğru bir şekilde iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Evet sevgili arkadaşlarım, öncelikle bir hatırlatma yapalım. Burası bir kolektif açılım. %100 uyumlaşmanız mümkün değildir. Ama bu videoya denk geldiyseniz mutlaka buradan almanız gereken bir mesaj vardır. İkinci olarak videolarım zamansız zaman niyetleri ne zaman izlersiniz o zaman enerjiler aktif olacaktır. Üçüncüsü, videolarımı izlemeniz için kadın ya da erkek olmanıza gerek yoktur. Herkes aklındaki kişiye, eşine, sevgilisine, partnerine, ailesinden birine, arkadaşı için bile dinleyebilir. Çünkü burada aklınızdaki kişiler niyetli. Alıyoruz niyetimize. Evet, öyleyse şuradan alev destelerimden hemen güzelce bir başlamak istiyorum. Çayları, kahveleri alın arkadaşlar. Gül Hanımcığınız bugün kahvesiyle geldi. Evet, bir yudum da aldıysak motivasyon kaynağımızdan başlayalım. Öyleyse söylesin bakalım bana kolektifimin aklındaki kişi. Benim kolektifime bir özlem duygun var mı? Ya da benim kolektifim, şunu soralım arkadaşlar. Benim kolektifim seninle ilgili neyi fark etmeli? Senin duygularınla ilgili neyi fark etmeli? Hangi duygulardasın sen? Söyle bakalım, anlat bana. Şöyle taze, fresh, küçük, kısa bir açılım yapalım arkadaşlar. Farkındalıklarımızı kazanalım. Evet, senin duygularınla ilgili benim kolektifim neyi fark etmeli? Şöyle açalım bakalım. Bilge. Yanılsama. Ahenk. Şimdi aslında aklınızdaki kişiler bana diyor ki, bakın burada aslında baskı kartı geldi. Senin görmediğin, tam da sorumuza uygun bir kart geldi aslında. Enerji çünkü buraya yönlendiriyor. Burada baskı kartı arkadaşlar. Aslında aklınızdaki kişiler size şu anki haliyle, tavrıyla, durumuyla ilgili net bir bilgi vermiyorlar belki. Net bir şekilde size bunu hissettirmiyorlar belki. <clears throat> Ama burada sizin gördüğünüzle onun hissettikleri arasında aslında bir fark var. Siz zannediyorsunuz ki burada bizim aramızda her şey bitti, bir daha toparlanmayacak ya da beni özlemez, sevmez ki beni düşünüyorsunuz. Ama artık bakın o ne söylüyor duyguları anlamında. Ben artık diyor daha olgunlaşıyorum bu ilişkiye dair. Çünkü kalbimle zihnim arasında bir ahenge geliyorum, bir uyuma geliyorum diyor. Burada arkadaşlar sistemin hiçbir şekilde yanılması yoktur. Sistem bir dengede çalışır.
Bakın onlar aslında siz onları göstermedikleri duygu tutumlarıyla şunu görüyorsunuz. Yani beni özlemiyordur, beni sevmiyordur. Ama o diyor ki hayır, ben artık kalbimle, aklımla daha ılımlı, daha uyumlu bir hale geliyorum. Yani aslında seninle daha ılımlı bir yaklaşım içinde bu ilişkiyi yürütmek istiyormuş aklındaki kişi. Bir ruhsal büyüme yaşıyorum çünkü diyor. Bakın burada aklınızdaki kişiler en hovarda kişi olabilir. En anlayışsız kişi olabilir. Ama sistem mutlaka herkese bir noktada bir şeyleri öğretmeye çalışır. O da diyor ki ben şu an kendi duygularım konusunda daha netleşiyorum. Daha olgun bir şekilde, daha ayakları yere basar şekilde duygularımı fark ediyorum. Ve bu ilişkide önce kendimle sonra da seninle aslında daha ılımlı bir yaklaşım içerisinde olmayı istiyorum diyor. Evet, onun duygularıyla ilgili bilmediklerin, fark edemediklerin neler? Evet. Bakın burada öncelikle sizi çok özlemiş bir insan görüyorum. Yani şu an belki yan yana değilsiniz. Yan yanaysanız bile bir dargınlığınız var. Burada diyor ki senin yokluğunla o kadar fena yüzleşiyorum ki bu özlemi gerçekten içim yanarak yaşıyorum diyor olabilir. Burada size kavuşma isteği olan, çok özlemiş, aranızda şehir ülke mesafeleri mi var? Yan yana olsanız bile özler insan arkadaşlar. Burada dargınlığınız varsa o mutlu günlerinizi özler. Size böyle içtenlikle, ferahlıkla sarılmayı, sizi öpmeyi ister mesela. Burada aklınızdaki kişiler sizinle çok büyük bir kavuşma isteği içerisindeymiş. Siz aslında <clears throat> birçoğunuz şunu düşünüyorsunuz. Gelmedi gelmez, o bir daha dönmez, beni özlemez, kendi hayatına devam eder. Hayır, öyle bir şey yok. Bakın burada sizinle kavuşma isteği içerisinde olan, aslında size kavuşamadığı için de çaresizlik içerisinde olan, hatta bunun için de bir çıkar yol bulmaya çalışan da bir insan var. Aynı zamanda size karşı çok öfkeli olduğunu hissediyorsunuz belki. <clears throat> Tam gölge yönü olarak sizin hissettiğiniz gölge yönü. Ama bakın burada. <clears throat> Burada diyor ki size hala içinde bir şefkat duygusu, sevecen bir tavırla, masum bir şekilde aslında size duyguları var diyor kartlarım. Şöyle bir destemi karıştırayım bakayım. Başka benim kolektifimin aklındaki kişinin duygularına dair bilmedikleri neler? Hangi duygularda onlar? Ve benim kolektifim neyi görmüyor? Neyi bilmiyor? Ama neyi bilmeli? Evet, yıldızlar. <coughs> İyileşme. Adalet. Şimdi öncelikle sevgili arkadaşlarım, ilahi adalet. Buradaki adalet hem size bir kişinin hem öncelikle kendine karşı adaletsizliği, size karşı adaletsizliği ama olaya müdahale eden bir ilahi adalet denen bir durum var şu an burada. Aklınızdaki kişiler burada size bir hayal kırıklıkları yaşattıklarının farkındalar ya da sizin beklentilerinizin dışında size şeyler yaşattıklarının farkındalar. Ama burada diyor ki aklınızdaki kişiler, bunlar da benim kontrolüm dışında olan şeylerdi. Yani belki de size yanlış bir hareket, tavır, tutumda bulundular. Yanlış bir tercih yaptılar belki sizinle ilgili. Ama burada diyorlar ki yani bunun bu sonucu doğuracağını ben bilmiyordum ve bu yüzden çok üzgünüm diyorlar.
Aslında farkında olmadan sana bir adaletsizlik yaptım diyen bir insan var. Ama bu adaletsizliğin, size yaptığı adaletsizliğin ucu da kendine dokunmuş ve sistem, o ilahi sistem o noktada da işin içine girmiş. Şimdi de diyor ki arkadaşlar, bir daha dönmez bana diyorsanız eğer, hayır bakın, ilahi adalet şu an onun hayatında bir şeyleri tecelli ediyor ve onu bir şifalandırma, iyileştirme dönemi içerisine almış. Lütfen şu iyileşme ve şifalanma, ruhsal olgunlaşma kavramlarını çok kutsal kabul edin arkadaşlar. Bu üç kelime o kadar çok büyük bir kelime ki iyileşme, ruhsal olgunlaşma, ilahi adalet. Bu o kadar büyük bir durum ki onun hayatında şu an. Hani böyle akıntıda savruk savruk kendi bildiğimi okurum demiyor. Burada yapılan adaletsizliklere sistemin bir el atışı var ve bu sistem öncelikle onu bir iyileştirmeye alıyor. Hem eril dişil dengesi anlamında onu bir iyileştirmeye alıyor. Hem de kendi duygularını fark ettirmeye sevk ediyor onu. Size olan duygularını da kendi içinde fark etmeye sebep oluyor ilahi sistem. Ve şu an diyor ki siz aslında gelme gelmez dersiniz ama ben bilirim sizi. Bakın burada yıldızlar. Ve ben diyor seninle tekrar bir arada olmaya niyet ediyorum. Aslında bunu talep ediyor arkadaşlar sistemden ve seninle yeniden başlamak istiyorum. Ya da şu an dargınsanız, aranızda biraz tıkanıklıklar varsa, ilişkinizde sorunlar varsa, hani bunların iyileşmesini umut eden bir insan var. Vazgeçtim, bitti, gitti. O benim için hiçbir şey ifade etmiyor demiyor aklınızdaki kişiler. Burada aranızdaki sorunların çözülmesini temenni eden ve size kavuşma isteği olan ve bunu sistemden talep eden bir insan var. Benim çok hoşuma gitti açıkçası burası. Çok şahane geldi. 3 kart daha almak istiyorum. Alev destem bize onun duygularını çok güzel döktü aslında. Kolektifimin aklındaki kişiye dair bilmediği duygular nelerdir? Sizinle ilgili olan bilmediğiniz duygular nelerdir? Burada bir özlem var mı dedim. Özlemi zaten var. Bilmediğiniz duygular nedir? Onların duygularına dair, size dair duygularında bilmedikleriniz nelerdir? Destem çalışsın, doğruları söylesin, yüksek hayrınız olsun efendim. Gurur. Denge. Düşmanlık. Evet. Burada şimdi şunu söylemek istiyorum ve ayrılık deste altında. Burada anlaşılan şu ki aranızda öncelikle düşmanlık enerjileri yapan üçüncü kişiler, üçüncü durumlar. Bu üçüncü durum aslında onun bakış açısı da olabilir arkadaşlar. Kişiler de olabilir. Kötü niyetli kişiler de olabilir. Sırayla anlatalım. Birinci kısımdan başlayalım. Burada aklınızdaki kişilerin aslında onu etkileyen, dışarıdan etkileyen üçüncü bir kişinin varlığından söz edebilirim. Buranın bir kolektif olduğunu, herkesin tekamülünün başka olduğunu unutmayın. Siz burada kendi hikayenize uygun alanı alın arkadaşlar. Oradaki mesajı seçin.
Burada anne baba olabilir, kök aileyle ilgili, kök aileden sağlıklı ayrılamamış bir ilişkiniz vardır. Aklınızdaki kişiler anne babayı çok kutsuyordur, aileyi çok kutsuyordur ve bu yüzden sorunlar yaşıyorsunuzdur. Bu illaki anne babasının onun gidip de ona fitnelik, fesatlık, fücurluk bir cümleler kurup da size karşı dolduruşa getirdiği anlamına gelmez. Aklınızdaki kişiler anneyi, babayı, kardeşi, aileyi o kadar kutsal saymıştır ki oradan sağlıklı ayrılarak, kök aileden sağlıklı bir şekilde ayrılamayarak aslında sizinle olan ilişkisine zarar vermiştir. Bunu da düşmanlık olarak kabul edebilirsiniz. Yani kırıcı bir şekilde sayabilirsiniz. Ve aileden, kök aileden sağlıklı ayrılamayan bir partneriniz aslında sizin ona uygun olmadığınızı, işte kendi doğrularının daha doğru olduğunu, onun bakış açısından bakmanızın çok daha doğru olduğunu düşündüğü için aslında burada birbirinizden bir uzaklaşma durumu yaşamışsınız. Bu birincisiydi. İkincisi, aklınızdaki kişiler gerçekten sizin onurunuzu kıracak, sizin gururunuzu kıracak, çok kırıcı davranışlar yaptığını söylüyor bana ve bu da sizinle onun arasında bir ayrılık yaşandığını söylüyor kartlarım bana. Peki bu denge ne duruma gelecek? Şu an bu denge henüz devam ediyor arkadaşlar. Sağlanmaya devam ediyor. Çünkü şu an bir belirsizlik içinde. Hiçlik güzeldir arkadaşlar. Kişinin kendini ne hissettiğini, ne düşündüğünü, ne yapması gerektiğini bilmediği bir yere. İşte o soru işaretlerinin tın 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 diye hayatının beynine beynine vurduğu, çarptığı anda sistem ona cevap vermeye başlayacaktır. Yani dengenin üstüne geldi, gördünüz mü? Onu dengeye getirmeye başlayacaktır. Sorup sorguladığı bir durum içerisinde. Ya ben kök ailemden bir sağlıklı ayrılamadım. Onların doğrularını doğru kabul ettim. Ama gerçekten doğru bu muydu? Bu birincisi. Atıyorum ki çevresinden arkadaşları, eşi, dostu, arkadaşları. Ya ondan iyisini bulursun. Siz zaten uyumlu değilsiniz. Boş ver. Sen ondan çok daha iyisin. Hele siz bir de ayrılmış, boşanmış, karşı tarafta bekarsa ya da kendini, o da ayrılmış olsa bile ya da bekar olmuş olsa bile sizden daha üstün görüyorsa çevrenin dolduruşuna çok daha çabuk gelmiş olabilir. Boş ver, sen ondan iyisin. Ya da sizin yaşınız büyüktür ya da küçüktür, fark etmez. Boş ver. O zaten ne yapacaksın o kadar büyük bir insan ya da ne yapacaksın o senden çok küçük. Ya bunun gibi bir sürü dolduruşa getirmeler var burada. Ve kişinin bu dışarıdan duyduğu sözler aslında size karşı kendini bir üstün görme, bir gurur duyma, hani kendini gururla görme, kibirle bakma, büyüklenmiş aslında kendi kendine. Ve burada sizin bir ayrılık yaşamanıza ya da birbirinize sırt dönmenize ya da ufak ufak ilişkinizde ayrılığa dair mevzuların konuşulmasına, birbirinize mesafe koymanıza sebep olmuş ve buna başlamış görünüyor.
Ama burada arkadaşlar üzülmeyin. Burada bir dengeye gelen bir kişi var çünkü. Şu an bir hiçlik içinde. Yani yaptığı şey doğru mu yanlış mı? Şu an bir belirsizlik. Evet doğru dese doğrudan gider. Ama yanlış mı kısmında da soru işaretleri var. Ve sistem şu an onu dengeye getirerek aslında yaşadığınız bu durumdaki duygusal ve zihinsel aynı zamanda fiziksel uyumu da dengeye getirmeye çalışıyor aklınızdaki kişileri. Burası çok şahane. Bakın neyi fark etmelisiniz dedik. Bunları söyledi bize. Şimdi ben burayı kaldırırım ve sorarım. Peki sen derim bu üçüncü kişilerin etkisinden kurtulabilecek misin? Bu belirsizlik duygusu içerisindeyken, yani bu hiçlik duygusu içerisindeyken sistem seni nasıl bir noktaya getirecek derim ve sorarım. Gül Hanım sorar. Şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu tarot bir fal değil, bir farkındalıktır. Burada aslında hayatımıza giren herkesin bizi aynaladığını biliyorsunuz değil mi? Sizler de kendinizi aslında birilerinden üstün gördüğünüz bir dönem geçirmiş olabilirsiniz. Sizlerde de bir büyüklenme, kibir olmuş olabilir. Yani bir şekilde aslında aklınızdaki kişilerle, hayatınızdaki insanlarla birbirinizi dengelediğinizi görmenizi isterim. Özellikle bu evli olan arkadaşlarım <clears throat> aklınızdaki kişiler kök aileden sağlıklı bir şekilde ayrılamayıp aileyi kutsal görüp aile yüzünden sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ama bir taraftan şöyle kendinizi bir sorgulayın bakalım. Yani bunu sizi yargılayarak konuşmuyorum. Sadece farkındalık kazandırmaya çalışıyorum. Yanlış anlamayın. Beni doğru anlamanızı talep ediyorum. Peki sizler de aileden öğrendiğiniz ilişki yürütme yöntemlerini doğru olarak kabul ettiniz. Sizler peki kök ailelerinizden sağlıklı bir şekilde ayrılabildiniz mi? Kendi doğrularınızı, gerçekten etik olan gerçek doğrularınızı yaratabildiniz mi? Neden ona kızıyorsunuz da kendiniz aslında yapsanız bu durum kızılmaz bir durum oluyor ama karşı taraf yapınca neden kızdığınız bir duruma dönüşüyor? Bunu bir sorgulamanızı istiyorum. Çünkü yüksek hayrınıza sorgulamanızı istiyorum. İşte sizler de tek taraflı değildir ya ilişkide hiçbir şey. Sizler de kendinizi sorguladığınızda o eril dişil denge ya da içsel anlamdaki o dengeye geldiğiniz zaman aslında ilişkilerinizdeki o düzelmeler çok daha hızlı bir şekilde olacak. Peki soralım madem. Peki kolektifimin aklındaki kişi, söyle bakalım bana. Sen şu belirsizlik, hiçlik, belirsizlik değil, hiçlik duygusundan nereye akacaksın? Yani senin şu anki hiçlik duygun, o düşmanlık etkileri, dışarıdan aldığın olumsuz etkiler ya da senin kendi içinde fısıldanan o olumsuz düşünceler senin sonuç olarak nereye götürecek? Sen nasıl bir düşünceye, sen nasıl bir bakış açısına sahip olacaksın sonunda? Evet, yüksek hayrınız olsun arkadaşlarım. Çekiyorum. İkisi beraber geldi. Şöyle bir almak istiyorum.
Evet, bakın kafa karışıklığı, yani hiçlik, belirsizlik, bir kafa karışıklığı çok yoğun da aklınızdaki kişilerin, biliyorsunuz. Tam da bu soruyu sorduk. Aslında burada şöyle söyleyebilirim. Aklınızdaki kişiler anne rolünü üstlenen kişilerden çok etkilenmiş. Hani benim şu an belki de istesem de ayrılamadığım, kutsal gördüğüm kişi anneleri olabilir arkadaşlar. Kız kardeşleri olabilir, üzerlerinde sözleri geçen hala, teyze, arkadaş, bir dişil enerji söz konusu. Hem de böyle keskin yargıları söz konusu olan bir dişil enerji. Burada bir eski eş olabilir, eski partner de olabilir aynı zamanda ama onun üzerinde aslında söz sahibi olan bir insan, hala etkisi devam eden bir insan. Ve ben buradan ayrılmakta, evet ondan ayrılmakta, onun işte aslında baskısından, yargılarından, onun bana öğrettiği kalıplardan sıyrılmakta zorlanıyorum diyor. Bakın ama burada bir kafa karışıklıklarım da çok fazla. O yüzden çok kafam karışıyor diyor. Önce bir mahkeme kartının üstüne çekelim bakalım. Sen nereye evrileceksin diyor. Ben artık bir şeyleri fark edeceğim diyor. Neyi fark edeceksin? Bak, kader çarkı ve değnek kralı. Aslında diyor benim oradan ayrılmam gerektiğini, aslında kendime güvenmem gerektiğini. Şimdi buradaki kişiye, buradaki dişil enerjinin sözlerine o kadar bağlı, o otoriteye o kadar saygı duymuş, üzerine yani hükmetmişler resmen bu insanın. Ama artık diyor hayır, benim oradan çıkıp bir mücadele etmem gerektiğinin farkındayım. Öncelikle kendime güvenmem, kendi ayağım üstünde durmam noktasında bir farkındalık yaşayacağım diyor. Ve bakın kader çarkı. Burada aslında aklınızdaki kişilerin bu noktada bir değişime uğrayacağını söylüyor bize. Kader çarkı. Frekansı değişecek arkadaşlar çünkü hayır diyecek. Ben senin yönetiminde kalmak zorunda değilim. O doğrular senin doğruların, senin doğruların sana, benim doğrularım bana. Ben artık kendi bakış açımı seçmeyi tercih ediyorum diyecek bir insan var aslında karşınızda. Hem burada bakın turuncu renk sistem onu kendine güvenme noktasında çok daha motive edecek. Yani burada aslında kendi doğrularını karşıdaki insan bir kere hayır dedikten sonra aa ben hayır diyebiliyormuşum, aa ben kendi talebimi sunabiliyormuşum, aa ben kendi kararımı aldığımda da doğru yapabiliyormuşum diyerek sistem onu motive eder bir hale getirecek aslında. Ve bakın burada duyguları anlamında, size karşı duyguları anlamında gördünüz mü? Kupa kralı ne kadar duygularından emin, duygularının farkında olan, hem kendi hayatının lideri vizyonu anlamında hem de sizinle olan ilişkisinde daha net bir tutumla var olacağını söylüyor bana buradaki insan. Bakın buradaki kupa kralının üstündeki mavi rengi görüyorsunuz değil mi arkadaş? Mavi aslında onun daha artık güvenli, Daha güven duyulası, daha sadık, daha gerçekçi, yani daha ne istediğini bilen, bilgili bir insan haline dönüşeceğini söylüyor. Aynı zamanda sarı. Hani bunu yaparken de aslında biraz daha bu hale dönüşmüş hali onu daha neşeli, daha sempatik bir hale getireceğini söylüyor. Ve bakın zaten yeşil renk onun yepyeni bir insan haline dönüşeceğini bize söylüyor. Yeşil ayakta, farkında mısınız arkadaşlar? Şurada dikkatinizi çekerim. Yeşil ayakta, yeşil ayakta. Bu nedir? Yani aslında aklınızdaki kişilerin yeniden doğduğunu ve yeniden doğuşunun çok güçlü bir şekilde, daha farkındalıklı bir şekilde, ayakları yere basar bir şekilde bu duygularıyla beraber sizin hayatınızda olacağını söylüyor. Şuraya bir kart çekelim bakalım. Kılıç ikilisi neye dönüşecekmiş? Evet, biraz bencillik yapmam lazım diyor. Şimdi burada kılıç beşlisini ben çok sevmem normalde. Çünkü bencil bir insanı yansıtır ya da kendi doğrularını, kendi çıkarlarını ön plana koyan bir insanı yansıtır. Ama şurada anlattığım hikaye var ya, başkasının hikaye demeyeyim ona, durum var ya, burada anlattığım durum. Burada anlattığım durum başkasının otoritesi, himayesi ya da baskısı altında çok fazla kalmayı bize ifade ediyor. Ama bakın burada diyor ki kafam karışık ama ben biraz bencil olmalıyım. Ne konuda? Olumlu yönde bencillik var aslında burada. Kendi çıkarlarımı, kendi doğrularımı da gözetmeliyim. Biraz eh demeliyim onlara ve ben beni seçmeliyim diyor. Ve bakın bu da onu zafere götürecek arkadaşlar. Çok güzel geldi aslında burası. Çok da uzatmaya gerek duymuyorum. Şimdi bu nereye götürecek seni demiştim. Çok da güzel bir noktaya götürüyor. Bırakın o belirsizlik, evet sizin biraz canınızı acıtabilir, sizi biraz üzebilir, onsuz kalabilirsiniz. Ama bırakın arkadaşlar, herkesin bir iyileşme, toparlanma, yaşam tekamülü başkadır. Sizin öğrendiğiniz hızlı öğrenmez kimse. Herkesin öğrenme hızı başkadır. Bu ilkokul birinci sınıfta da böyledir, biliyorsunuz değil mi? Bazı çocuklar bütün harfleri kavrar, okuma yazmaya geçer. Diğeri daha hala ikinci grup ses gruplarında kalır. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Onlar da kendi hızında ama mutlaka öğreneceklerdir. Şu an bir farkındalık yaşama aşamasındalar ama kendilerini seçecekler. Onların kendi doğrularını, kendi bakış açılarını seçmeleri de aslında onları size getirecek diyebilirim. Tarot bir fal değil, bir bilinçaltı enerji okuması, bir farkındalıktır efendim. Bunu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Burada şey gibi dinlemeyin. Ya Gül seviyor mu sevmiyor mu? Gelecek mi gelmeyecek mi? Sen onu anlat bana. Hayır arkadaşlar, ben orasını anlatmam. Burası böyle bir platform değil, böyle bir kanal değil. Burada en derine kadar bir farkındalık kazandırmaya çalışıyorum. Ve bu farkındalığı alması gereken herkesin bu videoyu görmesini de sistemden talep ediyorum. Aynı zamanda niyetimi videolarımı beğenen, kanalıma abone olan ve videolarıma yorum yapan herkes için alıyorum. Alma verme dengesi önemli. Evet, öyleyse şuradan da şöyle bir işaret kartı seçelim bakalım. Aklınızdaki kişilerle ilgili vazgeçmelerle attı. Bakalım çıkası varsa bir daha çıksın. Aklınızdaki kişilerle ilgili bu ilişkinizde aklınızdaki kişilerle ilgili görüp duyup bilip fark etmeniz gereken durum nedir? Hangi işareti almalıyız bakalım? Sistem bize hangi işareti verecek sevgili arkadaşlar?
Evet, detaylar ve sırlar. Tam da söylediğim gibi ben burada bir farkındalık kazandırmaya çalışıyorum. Burada o farkındalığı dibine kadar da bu videoyu gören herkes alsın. Detaylar ve sırlar. Yani bakın burada siz her şeyi bilmezsiniz ve bilemezsiniz. Aslında aklınızdaki kişiler sizi sevmiyormuş gibi hissettirebilir. Ya da size davrandığı kalıplar çok farklı, sizin tuhafınıza giden, sizi böyle garipseten bir, ya bunu niye söyledi ki, bu hareketi niye yaptı ki dersiniz ama bakın her şeyi bilemezsin diyor. Onun da çocukluktan getirdiği, onun da oluşturduğu kodlar ve kalıplar var arkadaşlar. İnsanların oluşturduğu o kodlar bütün yaşamlarını etkiler. Siz bunu fark edemezsiniz. İşte sistem tam bu noktada onun o kodlarıyla ilgili bazı iyileştirmeler yapmaya çalışıyor. Evet, sadece burada diyor her şeyi bilemezsiniz ama sistemden, yaradandan sizin için faydalı olanı isteyin diyor. Ve bütüne bakın. Zaten ihtiyacınız olan durumlar, ihtiyacınız olan farkındalıklar size verilecek. Bugün bu videoda aldığınız gibi. Ve koşulsuz aşk arkadaşlar. Şunu yapmayın. İşte ya Gül o beni sevseydi şunu yapardı. Yani seven erkek şunu yapmalı. Seven kadın bunu yapmalı. Malı meliler neden var arkadaşlar? Koşulsuz aşkın önüne ket vurmuyor mu bunlar? Yüreğinizi aşka açın. Yani atıyorum bir erkek bir kadını teselli etmeli. Hayır, onun görevi teselli etmek değil. Aslında o sizin hayatınıza sadece yoldaşlık etmek, bir hayatı paylaşmak için hayatınıza girer. Malı melilerden kaçının. Yapmalı, dırdır, kadın dediğin böyledir, erkek dediğin böyledir. O dırdardan, dirlerden, malı melilerden lütfen çıkın, kaçın oradan. Yüreğinizi işte o zaman gerçek koşulsuz aşka açmış olursunuz. Ki açın da arkadaşlar, açın. Önce kendinize o sevgiyi, şefkati, merhameti gösterin. Zaten sistem sonunda size o mutluluğu verecek diyor. Son olarak bakın zaten sistem siz malı meli dır dirlerden o dualiteden çıktığınız anda iletişim, beklediğiniz haberler olumlu olarak size dönecektir diyor. Aslında ben şu son 3 kartta o kadar şahane cümleler kurdum ki bunları yakalamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Talep ediyorum daha doğrusu. Sevgili Gülcüm, neler anlatıyorsun? Ben de seninle uyumlaşıyorum. Ben de kendi hayatımla ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benim Instagram ve WhatsApp numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Açıklamalarda numaram ve WhatsApp ve Instagram durumum var. Videolarımı hype yapmanızı talep ediyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde videolarımı hype yaparak bu videonun çok daha kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Böylece alma verme dengelerimizi de sağlarsınız. Aynı zamanda teşekkür butonum aktiftir. Teşekkürlerini iletmek isteyen arkadaşlarım oradan bana teşekkürlerini iletebilirler. Buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Efendim, farkındalığınızın çok yüksek olduğu, her şeyi koşulsuz bir şekilde görüp bakıp fark edebildiğiniz bir gün diliyorum sizlere. Güzel kalplerinizden öper, Gül Tarot, iyi günler diler.